Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni günden yeni videolarla karşınızdayız. Herkesin Rabbim işlerini hayırlısıyla gütmesini nasip etsin. Şimdi iki tane pert kayıtlı aracımız var. Bunları almaya gidiyoruz. Daha önceki videoda biliyorsunuz ki iki tane pert kayıtlı araç yükledik. Ancak onların kusurları birisinin motor yanmasıydı, birisinin döndün ufak bir çıtır darbesi vardı. Bu gittiğimiz araçlar bakalım bizi nasıl karşılayacak, nedir durumları bilmiyorum. Gittiğimizde göreceğiz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarda da belirtelim ne istediklerimizi, nasıl yapılması gerektiklerini. Fikir fikirdir diyorum. O yüzden birazdan araçların başında görüşmek üzere diyorum. Aracımızın başına geldik. Fiat Cross'muş arabamız, iki bin on sekiz model. Önden bir hasarı var. Bayağı bir hasarı var. Ön tampon gitmiş. Ee, klima radyatörleri filan, motor radyatörleri de yok. Aracımızın yürüyeni normalde piyasada sekiz yüz elli bin ile dokuz yüz bin T L arasında değişiyor. Aracımızın arkadan bir hasarı yok. Şimdi bakalım içine. Evet, yarım otomatik. yüz on dokuz bin kilometrede. Yani sekiz yüz elli dokuz yüz bin liralık araç biraz pert olmuş diyebiliriz. Bagajda ne var bakalım. Evet, bagajda bir şey yok. Yani iç dizaynı çok güzel aracın. İçinde herhangi bir sıkıntı yok. Ama maalesef ki aracımız artık ağır ve hasarlı pert olmuş. Farın bir tanesi buraya konmuş. Tabii diğer tarafı da biz koyacağız. Çünkü mecburen yolda düşmemesini sağlamak için klima radyatörleri burada. Sürtüne sürtüne yere gitmiş. Onu görmedik az önce alta girdiği için. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi yüklemeye geçeceğim. Şu ön farı da içeriye alacağım. İşimiz bu kadar. Hadi Allah'a emanet olun.
Evet sevgili arkadaşlar.
Birazdan tekrar görüşürüz çekerken. Yüklemeye başlıyoruz. Halatımızı bağladık. Şimdi çekiyoruz artık Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi aracımızın ön taraflar bayağı bir gidik. Bu arada ön tamponu da buraya koyduk. Ama aracın o kadar çok kötü bir durumu yok, söz konusu değil. İşte bu, bakalım alta girmez inşallah. Hafif bana doğru yap. Evet, gayet güzel biniyor şu anda.
Evet, önden hasarlı bir araç dediğimiz gibi. Buralarda gitmiş. Şimdi radyatörü bir kurtaralım bakalım oradan. Çünkü sıkıntılı bir durum. Evet, radyatörü biraz böyle aldık. Evet, alta giriyor maalesef. Bunu bir çıkartacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle. Ama çok arada kalıyor maalesef.
Arkadaşlar aracımızı
Aracımızı yükledik. Şimdi diğer aracın yanına gidiyoruz. Ön farı içeriye aldık. Tamponlar önde zaten. Diğer aracın başında görüşmek üzere. Videodan ayrılmayın. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci aracımızı almaya az kaldı.
şimdilik Allah'a emanet.
Yaklaşık beş dakika sonra aracımızın başındayız. Bakalım bu gittiğimiz araç gözlük mü olacak yoksa arkamızdakini indirip onu üstümüze mi alacağız? İnşallah üstümüzdekini indirmek olmaz. Çünkü uğraşmalı bir iş oluyor. Onu indir bunu bindir. Bakalım gittiğimizde göreceğiz. Hadi bakalım, takipte kalmayı unutmayalım.
Sevgili arkadaşlar, aracımızın
Aracımızın başına geldik. Kia Sportage iki bin motor. Konfort paketten iki bin beş model. Bu araca yani iki yüz seksen beş üç yüz yazan da var. dört yüz yazan da var. Durumuna göre değişiyor. Aracımızın gayet durumu iyi. İç döşemeler falan iyi. Otomatik vites. Aracın bir tek bu sol taraftan bir darbesi var. Far gitmiş. E, tampon gitmiş. Sol çamurluk. Bir de kaput. E bu da tabii ki aracı pert durumuna çıkarmış. Ama aracımız gayet güzel. Yani bunu alıcısı olduğu zaman sanıyorsam biner, gezer. Hatta gezmesine de sorun yok. Sadece şuraları falan değişecek. Olay bitmiştir diyebiliriz. Yani aracımız bu. Şimdi detaylı bir çekim yapacağız. Anahtarlarını alıp içine ve açacağız, bakacağız. Aracımız gayet iyi çalışıyor. Gayet de başarılı. Otomatik vites dediğimiz gibi. Şöyle göstereyim. Evet. Gayet güzel bir araba. Tatlı bir araba. Şöyle arka taraf. Yani binilir, gezilir. Dediğimiz gibi dört cam otomatik, klimalı.
Her şeyi mükemmel şu anda. Tavanda güneş yanıkları falan herhangi bir şey mevcut değil. Şöyle bir camını açalım da kilitlemesin. Evet, bunu gözlük yapacağız şimdi. Bakalım aracı çıkartacağız gözlüğe. Evet. O düzelecek şimdi. Sana zahmet tut. Aracımızı yükledik. Güzelce de bağladık. Evet, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarda da belirtmenizi istiyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet.